İhbar hattımıza gelen Milas Devlet Hastanesi ile ilgili acil polikliniğinde hastaların uzun süre bekletildiği iddia ediliyor. Biz de hastalara konuyla ilgili mikrofon uzatacağız.
Memnunum kardeşim. Benim doktor ekiplem çok iyi. Beyin ameliyatı geçirdim. Şu anda dikişleme aldırdım. Allah'a şükür çok iyi.
Benim hastam bir aydır yatıyor. Allah'a şükür her türlü hizmet yapılıyor. Rahatımız güzel, çok güzel. Allah devletimize zeval vermesin. Dışarıdaki düşmanlardan korusun. Birlik beraberlik içinde olan hep beraber her şey aşılır. Hastalık da insanlar için, sağlık da insanlar için. Doğru mu? Yani Allah razı olsun. Başımızın tacı olsun.
Acilde beklemedim. Hemen aldılar beni, kanımı aldılar, muayene ettiler, kanımı aldılar. Yani kan bekliyorum, kan sonucu bekliyorum.
Memnunum. Ben randevuluyum zaten. Randevu saatimde işim bitiyor. Hayır, 5-10 dakika ancak. Fazla bekleme yok. Memnunum.
Evet, acile memnunuz ya. Sıkıntı yok hani.
Ne kadar süre beklediniz acilde?
Acilde bir 15-20 dakikalık bir şey bekliyoruz. Hani fazla bir şey beklemiyoruz. Memnunuz evet, çok şükür.